Evet kıymetli izleyicilerimiz, Amerika'dan canlı bağlantılarımız devam ediyor. Bu güzel organizasyonu tamamen baştan sona kadar koordine eden şu anda İMİB Yönetim Kurulu Üyesi ve Fuarlar Koordinatör Başkanı Sayın Gökhan Murathan Bey ile birlikteyiz. Gökhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey. Merhabalar.
Gerçekten sizin hızınıza yetişemiyoruz artık. Kimi zaman B2B görüşmelerinde görüşüyoruz. Kimi zaman farklı bir fuarda karşılaşıyoruz. Bugün de Amerika'da Coverings Fuarı'nda Orlando'dayız. Evet, fuarla alakalı görüşlerinizi ve hazırlık aşamasından gene geleneği bozmayalım, başlayalım. Neler yaptık, kaç firma götürdük ve fuar nasıl geçiyor?
Fuarımızı başlattık. Bugün son günü. Dördüncü günde biraz şu an daha yeni açıldı zaten. Bekliyoruz. İhracatçılarımız da burada bekliyorlar. Biz burada yaklaşık olarak 33 firmayız. Ayrıyeten de iki tane URGE çalışmasıyla beraber 8 ve 5 olmak kaydıyla iki tane de birliğimizin katılımı var. Onun dışında 26, yanlış hatırlamıyorum, evet 26 tane de bireysel katılım firmamız var. Ayrıyeten de birçok seramik firması da Türkiye'den katılan firmalar var. Fuarımız güzel geçti diyebiliriz. Burada benim gözlemlediğim şöyle bir durum var. İnsan sayısı olarak, katılımcı olarak, ziyaretçi olarak azdı ama gelen insanlar gerçekten alıcıydılar. Burada çok güzel görüşmeler gerçekleşti. Bilhassa daha çok mutlu olduğumuz şey bu fuara katılamayıp da buraya gelen insanlarımızın İMİB standında ve onun önünde hazırlamış olduğumuz toplantı masalarında ciddi görüşmeler ve toplantılar yaptılar. Çok verimli toplantılar olduğunu söylediler. Yani yaklaşık şu an ben de karşısında duruyorum. 20-25 tane masamız var. Çok da ferah, çok da güzel bir şekilde insanlar buraları kullandılar. Bu bizim çok hoşumuza gitti açık konuşmak gerekirse. Güzel burada bir yemek hizmeti aldılar, çaylarını, kahvelerini içtiler, misafirlerini ağırladılar. Burada çok güzel bir kalabalık vardı. İşte döndüğünü de insanlardan duydum. Bu bizi çok da mutlu etti. Onun dışında fuarımız Genel anlamda biliyorsunuz Amerika ile olan son dönem bir bizim lehimize olan bir sürpriz var. Bu tarif dediğimiz vergi arttırımları Türkiye'mizin çok işine yarayacak. Bununla ilgili ufak tefek çalışmalar var. Tabii Amerika'da da birazcık belirsizlikler söz konusu. Piyasalar tam oturmuş değil. Amerikalı firmalarla kendi müşterilerim de var bunların içerisinde. Görüştüğüm zaman şunu söylüyorlar. Herhangi bir kriz durumu söz konusu değil ama bir yavaşlık var, bir durağanlık var. Bu şu bazı şeyler hükümetsel anlamda dış politikalarda oturduğu zaman Amerika'nın önünde herhangi bir problem yok diyorlar. Ve siparişlerinde, çalışmalarında artacağını herkes dile getiriyor.
Peki seramikle mermer şu anda yan yana. Siz bir mermercisiniz, doğal taşçısınız.
Ha.
Seramiğe göre avantajlarımız mı var, dezavantajlarımız mı var? Çünkü orası bir seramik fuarı benim bildiğime göre.
Ya burası aslında isminden anlayacağım şekilde bir kaplama, yani yüzey kaplaması fuarı, yani bizim döşeme kaplama dediğimiz ürünlerin yer aldığı, seramiklerin, porselenlerin, mermerin, kuartsın, yapay ve gerçi yani doğal olan malzemelerin olduğu bir fuar. Yani burada sadece bildiğiniz üzere Türkiye olarak biz yokuz. Yani burada Brezilya'nın çok büyük bir standı var. Çok da yoğun geçiyor. Zaten Brezilya şu an Amerika'nın bir numaralı ihracatçısı. Yani en çok Amerika Brezilya'dan doğal taş tüketiyor. Bunun sebebi şu ama tabii, yani Amerika'da insanlar Brezilya taşını sadece tezgah dediğimiz veya tezgah arkası dediğimiz yerlerde kullanıyorlar. Bunu döşeme veya kaplama olarak kullanmıyorlar. Zaten Brezilya'da da böyle bir üretim söz konusu değil. Çok az, yani var ise bile, öyle bir talep var ise bile çok az. O sebeple ve de Amerika'nın bildiğiniz gibi yapısal olarak daha ziyade house dediğimiz, yani ev veya nasıl söyleyeyim müstakil evler şeklinde söylediği evler olduğu için bu tarz ürünleri kullanmak onların bu anlamda işine geliyor. Onun dışında da yaz bölgelerinde, sıcak bölgelerde de outdoor ürünler, yani dış alan ürünleri dediğimiz paver gibi, havuz kenarları için kullanılan bazı ürünler var. Onlar gibi piyasa burada, pazar bu şekilde dönüyor. Güzel yüksek binalar, özel projelerde de yine ebatlı anlamında kullanılan doğal taşlarımız var. Yani burada ikisi evet bir arada, fakat ikisi de kullanılıyor zaten projelerde. Yani bunu birbirinden ayırmak pek söz konusu değil. Amerika için hiç söz konusu değil. Bu sebeple bunun ben bir sakıncasını görmüyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Kendi Amerikalı, yani Amerika'da hakim olan bir iki tane büyük firmayla çalışıyorum uzun senelerdir.
Onların yöneticileriyle görüştük. Hem İzmir Fuarı'na gelmişti bir tanesi, hem de burada daha büyük yöneticisiyle görüştüm. İnsanlar şunu söylüyor. Seramik ve porselenden insanlar biraz sıkılmaya başladı. Ciddi anlamda birbirlerini kopyalıyorlar, taklit ediyorlar ve kullanımları evet kolay ve biraz daha uygun maliyetli gözükse de hiçbir zaman mermerin yerini tutmuyor. Ve mermer piyasada yükselişe geçecek. Yani bunu söyleyen insan firmaların daha doğrusu %80, %85 seramik sattığını düşünürsek bu geleceğe dair bizim için güzel bir yorum olduğunu düşünüyorum. İnşallah da bu şekilde gerçekleşir.
Peki siz organizatör başkan olarak bütün standları gezdiğinizi, ihtiyaçları olup olmadığını sorduğunuzu düşünüyorum. Bu tecrübeden yola çıkarak en çok ilgi gören Türk taşlarını sıralamanız gerekirse nasıl bir sıralama yaparsınız?
En çok ilgi gören Türk taşları. Şöyle, Florida bölgesindeyiz. Sıcak bir bölgedeyiz. Evet, Amerika'nın genelinden buraya gelen birçok firma tabii ki var. Veya burada büyük marketler dediğimiz firmalar temsilcileri tabii ki var. Burada benim en çok ilgi gören taş olarak size traverten, limestone, mayra, yanı sıra beyaz taşlarımız, yanı sıra ne söyleyeyim, şu etrafıma bakıyorum ama genel olarak evet kum taşı dediğimiz gruptaki taşlar daha çok gidiyor. Ama açık griler, açık bejler mermer olarak bunlar da yoğun bir şekilde gidiyor. Onun dışında yine aynı şekilde lüks grupta da dolomit çok tüketiliyor. Yani ciddi anlamda bir dolomit tüketimi var Amerika'da. Ebatlı ve mozaik olmak kaydıyla.
Şu an İMİB olarak şu ana kadar ciddi organizasyonlar yaptınız. Bugüne kadar yaptığınız organizasyonları sıralamak gerekirse ve bundan sonra yapacağınız planınızda olan organizasyonları sıralamak gerekirse bizi izleyen arkadaşları bilgilendirmek babında neler söylersiniz efendim?
Evet. Yani bundan sonra yapacağımız biliyorsunuz ticari heyetler yapıyoruz. Yaklaşık her ay ya da bir veya iki tane ticari heyet gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu tür bütün dünyanın her tarafına bazen de üyelerimizden gelen talepler doğrultusunda bu organizasyonları düzenliyoruz. Mesela hani Amerika'dan bahsedecek olursak Kasım ayında Amerika ile ilgili bir heyet programımız var. Aynı şekilde gelecek yıl Mart'ın son günlerinde Şey var, Amerika Fuarı tekrar Las Vegas'ta düzenlenecek. Hatta dün bununla ilgili fuar yöneticileriyle toplantı yaptık. Yerimizi çok beğenmemiştik. Biraz böyle sert bir toplantı geçti açıkçası. Rest çekmek durumunda kaldık. Onlar da şimdi çok güzel bir yer ayarlamaya çalışıyorlar. Bununla ilgili bir şeyimiz var. Onun dışında yakın zamanda bir Romanya, Kazakistan, Dubai, Libya, Mısır <laughs> bu bölgelere gitmeyi planlıyoruz. Yani takriben 8-9 tane planlanmış, talep gelmesi durumunda da gerçekleştirilecek organizasyonlarımız var. Tekrar bir Avustralya organizasyonu yapacağız. Bununla ilgili talepler söz konusu mevcut. Onun dışında da yakın zamanda da işte en yakın zamanda da Eylül'de Verona'da fuarımızı düzenleyeceğiz.
Peki son olarak cümlelerinizi almak gerekirse, çünkü fuar atmosferi devam ediyor ve bugün son gün. Biz sizi daha fazla tutmayalım. Son olarak cümlelerinizi almak gerekirse ne söylemek istersiniz efendim?
Son olarak inşallah biraz yavaşlayan, daralan bir pazar vardı son 1,5 senedir. İnşallah bizim ihracatçımız, yani bizim pazarımız için, doğal taş için iyi günler yakın zamanda gelsin dileklerim var. Biz bunun için elimizden geleni İMİB olarak yapıyoruz. Yapmış olduğumuz organizasyonlar, tanıtımlar, Turkish Stones tanıtımı, Turquality tanıtımı ve fuarlar, organizasyonlarla inşallah bunlarda bir katkımız olmuştur diye umut ediyoruz. İnsanlardan iyi dönüşlerini alınca biz de mutlu oluyoruz çünkü.
Evet, İMİB Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Fuarlar Koordinasyon Başkanı Sayın Gökhan Murathan, her fuarda, her B2B görüşmesinde bizleri bilgilendirerek sizlere ulaşmamızı sağlıyor. Biz Gökhan Bey'e ve İMİB yönetimine de şahsın huzurunda teşekkür etmek istiyoruz ve başarılar diliyoruz. Hoşça kalın diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın efendim.
Güle güle. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.